Düşün. bin dokuz yüz elli beş yılında Kaliforniya, San Francisco'da doğmuş bir çocuk. Ailesi, teknolojinin henüz gelişmeye başladığı ama bir yandan da büyük hayallerin doğmakta olduğu bir dönemde yaşıyor. Şirketler, bilgisayarlar, yazılımlar, hepsi yeni yeni şekil almakta. Dünya devrimlere hazır. O çocuk, Steve Jobs, bir gün teknoloji dünyasını temelden değiştirecek ve bir marka olacak. Ama sen, o çocuk Steve Jobs olarak doğsaydın, ne olurdu? Hangi yollardan geçerdin? Hangi hayalleri peşinden sürüklerdin? Birincisi, belki de her şey senin için alışılmışın dışında başlardı. Steve Jobs'un hayatındaki en dikkat çekici şeylerden biri, hep farklı olmayı istemesiydi. Okul hayatında normal bir öğrenci olamazdı. Onun için herkes gibi olmak, sıradan olmak, hiç ama hiç cazip değildi. Teknolojiye olan ilgisi, on iki yaşlarında başlamıştı. Eğer Steve Jobs olarak doğsaydın, belki sen de erken yaşlarda bir şeylere farklı bir bakış açısı geliştirmeye başlardın. İşin garibi, belki de o zamanlarda insanlar senin hayallerini anlamazlardı. Hatta, ilk başta çoğu insan senin yaptıklarını tuhaf bulur, seni anlamazdı. Ama sen, her zaman farklı bir yol izlerdin. Jobs, genç yaşlarda insanları etkilemeyi başaran biri değildi. Belki sen de bu dünyada yerini bulmak için öyle fazla zaman harcayabilirdin. Ancak, o tek bir şeyin farkındaydı. Gerçekten istediği şeyi yapmak için sıradan yolu takip etmek yerine, kendi yolunu çizmesi gerektiğini biliyordu. Eğer Steve Jobs senin bedeninde yaşasaydı, belki de okuldan mezun olduktan sonra sıradan işlere yönelmek yerine, çok daha radikal bir kararla hayatını farklı bir şekilde inşa etmeye başlardın. Herkesin bir işte başarılı olmayı hayal ettiği, düzenli bir iş güvencesi aradığı bir dünyada, sen belki de bir kenara çekilip bir garajda Apple'ın temellerini atardın. Bir şekilde para kazanmaktan çok, bu parayı ne için kullanacağını düşündüğün bir yolculuğa çıkardın. O zaman belki de şu soruyu kendine sorardın. Gerçekten bu dünyada neyi değiştirebilirim? Hangi sorunu çözebilirim? Aynı Steve Jobs gibi, senin de odaklanacağın şey sıradan bir yaşam değil, hayatını ilham verici bir hale getirmek olacaktı. Jobs'un hayatına baktığımızda, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Apple'ı kurarken, oldukça cesur bir adım attığını görürüz. O sırada neredeyse hiçbir şey yoktu. Bir garaj, az sayıda çalışan ve bir hayal. Ama Jobs, tek başına bir devrim yaratmaya karar verdi. Eğer sen de Steve Jobs olarak doğsaydın, muhtemelen bu cesur adımı atmak için hiçbir şeyin seni durdurmasına izin vermezdin. Tıpkı o gibi, teknolojiye karşı büyük bir tutkun olurdu. Ama farklı olan, bunu sadece bir iş olarak görmemen, daha büyük bir amacın peşinden gitmendi. Hepimizin bildiği gibi, Jobs'un en büyük başarısı Apple'ı yaratmak değildi. Onun başarısı, teknolojiyi insanların hayatlarını dönüştüren bir araç haline getirmesiydi.
Eğer Steve Jobs senin bedeninde olsaydı, belki de inovasyon ve yaratıcılıkla ilgili fikirlerin herkesten farklı olurdu. Bir ürünün sadece işlevselliğini değil, aynı zamanda kullanım kolaylığını, tasarımını, estetiğini de ön planda tutardın. Çünkü Jobs, teknolojiye sadece bir ürün olarak değil, bir sanat eseri olarak bakıyordu. Belki de sen, bu gözlemin ardında yeni bir dijital sanat anlayışı yaratırdın. Ancak Steve Jobs'un başarısı sadece teknolojiye olan ilgisiyle sınırlı değildi. O, aynı zamanda mükemmeliyetçilikten vazgeçmeyen, hırslı bir liderdi. Hatalarına rağmen, her zaman başarıya giden yolu buluyordu. Apple'daki başarısızlıklar, Jobs'a yeni dersler vermişti. Onun başarısının sırrı, asla pes etmemesiydi. Sen de Steve Jobs olsaydın, belki çok sayıda başarısız girişimden sonra, bir gün başarıyı yakalayacağının farkına varırdın. Ve bu başarı, işte o zaman anlam kazanırdı. Ama Steve Jobs olmak, sadece iş dünyasında başarı elde etmekten ibaret değildi. Aynı zamanda çok özel bir yaşam felsefesini de benimsemekti. Jobs, sade yaşamı benimsemiş, minimalizmin peşinden gitmişti. O, hayatını daha basit ama daha anlamlı kılmaya çalışıyordu. Sen de bu yaşam biçimini benimsemiş olabilirdin. Lüks ve fazlalıkla değil, özle ve sadelikle uğraşarak, her şeyin en iyi şekilde yapılabileceği bir anlayışa sahip olurdun. Eğer Steve Jobs senin bedeninde yaşasaydı, sadece teknoloji dünyasında değil, tüm iş ve hayat anlayışında devrim yaratabilirdin. Hedefin sadece bir şirkette başarıya ulaşmak değil, insanların hayatlarına dokunan teknolojiler geliştirmek olurdu. Tıpkı Jobs'un başardığı gibi, belki de senin de bir gün tüm dünyaya kendini kabul ettirmen gerekirdi. Ama sonuç olarak, senin de hayatının sonunda başardığın her şey, bir vizyonun peşinden gitmekle ve o vizyonu gerçekleştirmekle ilgili olurdu. Peki ya Steve Jobs olarak doğsaydın, bu dünyayı nasıl değiştirebilirdin? Belki bir insan, bir şirketin C E O'su olabilir. Ama çok az insan, o şirketi, insanları, kültürü, teknolojiyi ve tüm dünyayı dönüştürmek için gerekli tutkuyu, inancı ve zekayı bir arada bulundurur. Eğer Steve Jobs senin bedeninde yaşasaydı, bu dünyada tüm alışkanlıkları yıkabilir, her şeyi yeniden şekillendirebilirdin. Ve belki de sonrasında, insanlar seni sadece bir iş adamı değil, bir vizyoner, bir sanatçı, bir lider olarak hatırlardı.